Herkese merhabalar arkadaşlar. Derin'in Kağıt Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Derin yok. Ben tek çekeceğim. PKX'de oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunun birazcık çok kötü. Bu arada uzun süredir video atmadık. Yani bir haftadır neredeyse atmadık. Yeni güncelleme ne zaman gelecek arkadaşlar? Shorts videolarımıza yazar mısınız? Ve shorts videolarımız çok... Evet arkadaşlar, PKX'nin sesi acayip açık olduğu için biraz kısalım ki. Yok, en sadık dostumu Şimşek Pegasus'u mu yapayım? Acaba yapsam mı? Yapayım, Şimşek Pegasus yapayım. Evet, bunu spora yazdırdık. Hemen bunu reklamla geçsem mi? Geçmek istemiyorum şu an. Arkadaşlar dükkanda yeni güncelleme artık gelmesini istiyorum. Yeni güncelleme geldiğinde arkadaşlar biz yani Derin, benim kuzenim, bir de ben para ve elmasımızı biriktiriyoruz. Derin'in 205.000 lirası var, çok iyi. 193 elması var. Elması da idare ediyor. Güzel şeyleri var. Evet, şimdi mobilya. Arkadaşlar Derin'e ben reklamlı kutudan hep mobilya çıkmasını çok istiyorum. Neden onu da söyleyeyim. Derin, cidden Derin'in çok güzel mobilyası yok. Bunu da söyleyeyim. Bana bugün bu çıktı. Bunun çıkmasına sevindim. Çok güzel. Ve şimdi Derin'in şuralarını yapalım bakalım. Partisine de bayağı kişi geliyor yani. Burası şöyle oyun yeri olmasını istiyorum arkadaşlar. İki tane kaydırak. Bir tane böyle küçük araya zıp zıp istedim. Çünkü teker teker odalarımızı yapıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bunları boyayacağız. Bunları boyamamışız. Var. Aşağı geçelim. Şöyle şöyle alalım. Derin aslında çok mobilyası yok arkadaşlar. Hiç yok hatta. Şöyle şuraya. Bahar sezonundan bir yere şey koysak. Evet, şunu şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bahar sezonundan eşyaları var aslında arkadaşlar Derin'e. Ama çok güzel böyle bayağı kaliteli bir eşyası yok. Evet, şu bu dolabı koymayı unutmuşuz. Aa, Derin bunu mu almış? Sandığımızı. Buraya banyo eşyası koymayacağım. Süsleme olarak şöyle tavşan şeyini, yumurtasını koyacağım. Buraya bir daha şeyden koysam. Bundan koyayım bu sefer. Şöyle bundan. Şöyle bundan.
Yine masamızı koyalım. Acayip güzel oldu arkadaşlar. Oo, bayağı iyi oldu. Bakar mısınız? Ben bu ev konusundan anlıyorum ya. Bu da zaten burada da marketimiz var. Acayip güzel oldu arkadaşlar. Şimdi parti verelim. Bakalım kimler gelecek partimize. Partimizi yapalım arkadaşlar. Şimdi partimizi oluşturduk. Bakalım kimler gelecek. Aha, bir kişi geldi. Arkadaşlar Derin harbiden enayi arkadaşlar. Birlik ayıcı bineğini köpek kişiye vermiş. Çok kızdım ona cidden yani. Kazansam da pek vermeyeceğim. Evet, kişiler gelmeye başladı. Aha, Azra PKX'de. Allah, köpek kiti verelim bakalım ne verecek. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Listen Dolpy'si var. Dolphy verdim de. Evet. Burada admin reklamı açalım. Reklamı yazayım arkadaşlar.
Evet, bunu alalım bakalım. Bakalım ne çıkıyor arkadaşlar. Güzel, güzel. O kişiler gelmiş. Arkadaşlar o kadar güzel ki Derin'in en istediği hayvan resmen. Derin burada yok ki arkadaşlar. Yani arkadaşlar Derin o kadar seviyor ki yani aşık o pete. O pete birlik ayıcığını verdi arkadaşlar. Bakın cidden yani cidden. İşte biraz saf yani ya. Gri Sultan papağanı o kadar seviyor ki. Yani o bin etti o. Evet arkadaşlar. <laughs> Aman.
Ay.
Ya ne yapıyorsun Ece ya? Arkadaşlar Ece geldi de. Evet arkadaşlar şimdi bakalım. Arkadaşlar şu kızı şikayet edin. Siz de şikayet edin. Bakın. İfşa ediyorum. Video oyunu. Video oyunu. Video oyunu. Kaydediyorum. Video oyunu. Kaydediyorum. <laughs> Video oyunu. <laughs> Salak. Arkadaşlar. Oha. Buna dönüştüm. Aynı Derine benziyor. Bakın arkadaşlar tıpa tıpa aynısı. Tıpa tıpa. Tipsiz olduğu için. Çiğ git. Hadi bakalım bakalım bakalım. Kemal. Kemal bence verir bize ya. Aşkım demiş bir de diye.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın. Sizi çok seviyoruz. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın.